Getting jiggy with it. Getting jiggy with it.
Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Buğra ve bugün Game of Mods'un 22. bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Tam tamına 22 bölüm oldu.
Vay be, 22 bölüm olmuş be.
İnşallah doğru hatırlıyorumdur. Ondan <laughs> rezil olmaktan da korkuyorum. Arkadaşlar ilk öncelikle 5 gün önce mi ne geldi galiba en son video. Biraz da arayı açmışız değil mi Batu?
Evet abi, biraz öyle oldu.
Hep senin yüzünden oldu. Allah belanı versin.
Allah!
Allah seni.
Dur abi dur.
Batucuğum evden bir şey kırılmadı. İyi.
Yok, evden bir şey yok.
Ha.
Devam etsin.
Şimdi arkadaşlar en son bölümümüze tam tamına 10.516 like geldi. Bu biraz az bir rakam. Buna 10.000 like'ı geçirtin ki yeni bölüm hızlı gelsin. Bakın geç gelme sebebi buydu <laughs> diyormuşum.
<laughs>
Çünkü bu bölüm yine yepyeni harika dehşet derecede güzel denebilecek bir şey yapacağız. Tabii çok abartmayın. Çünkü belki beklentinizi karşılamaz. Bu arada Allah Allah.
Allah Allah. Bak.
Survivor adasındaki ağaçlar bizim evin orada ne işi var Batu? Siz fakirlerin kurabiye yaptığı şeyler değil mi bunlar?
Aa, Allah'ın işine bak. Aa, biz bunlarla kurabiye yapıp yiyoruz adada. Allah Allah, dur bakayım.
Allah Allah. Bizim Burak Askan'la Aslan Süleyman Buldirler bizim map'e de mi daldılar?
O yüzden bu hale geldim ben. Ha, harbiden onları da buraya da koymuşlar ağaçları. Tüh.
Allah Allah. Neyse belki bunlar bir işimize yarar.
Yani belki işimize yarayabilir bunlar. Burada kalsınlar, kesmeyelim.
Yani.
Kakao da varmış.
Şimdi biz bu bölüm ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Ne yapacağız Batu?
Söyle abi, hadi söyle. Klon, hayvan klonlayacağız bu bölüm. Hani
Yani Batu'yu klonlayacağız.
senin yaptığın şey. Oraya bir eklemezsen konuşmam seninle.
<laughs> Hayır.
<laughs> Büyük ihtimal eklememiş olacak şu an.
Ana Batu bayağı benden yine bir şeyler çıktı. Şunları da satayım da puan gelsin. Bu bölüm öncesi puan kasamadık gençler. Çünkü biraz hızlı çekmeye karar verdik.
Aynen. Anında girdik böyle olaya. Bir anda karar verdik.
Aynen, çünkü bayağı bir yoğunuz uzun zamandan beri. Ya ben yani neyse ya çok uzadı Batu.
Tamam abi, şimdi bak.
Yani sabırsızlanıyorum o yüzden.
Hayvan nasıl klonlayacağız?
Şimdi hayvan Ha sen anlat.
Bir tane sen daha iyi sen iyi sen.
Sen anlat.
Tamam, ben tamam.
Hayır lütfen sen.
Teşekkürler koçum, aferin.
Kes sesini.
Şimdi biliyorsunuz ki bir tane Dolly var.
Ha.
Bilmeyebilirsiniz de hani klonlanan bir hayvan var. İlk o klonlanmış. Ondan sonra domuz da klonlanmış, fare de klonlanmış. Yani hayvanlar klonlanıyor. Şu an hiçbir insan klonlanmadı. Öyle bir riski almıyorlar. Çünkü hani yaşam sürelerine bakılınca hepsi klonlandıktan sonra falan ölüyor. İnsan da riski alamıyorlar şu an bilim adamları. Neyse, bu kadar bilgi size yeter.
Öyle miydi? Vallahi ben de bilmiyorum. Bilmiyorum. Şu an kesmiyorsun değil mi?
Yok abi, vallahi gerçek söylüyorum.
Sen bu kadar zeki miydin?
İşte ödevim de bu olduğu için şu an ben de biraz araştırma yaptım.
Yemin et. <laughs> Vallahi mi?
Yoksa <laughs> ya Allah, yoksa ben de bir şey.
Cidden mi?
Yemin ediyorum ödevim de bu. Proje ödevim var bununla ilgili biyolojiden.
Wow.
İşte Biz de bu bölüm klonlama yapacağız. Nasıl yapacağız? Göstereceğiz onu ama şöyle bir ipucu vereyim. Oku çekeceğiz. Vuracağız okla böyle hani iğne yapıyormuş gibi hayvana. Böyle hayvan klonlanacak, iki tane olacak ondan. İşte bunu yapmak için de bir tane bizim kurabiye okuna ihtiyacımız var. Tabii kurabiye oku için de abi şöyle gösterebilirsin onu bir dakika.
Bir saniye.
Dur. İsmi nasıldı? Arrow yaz abi.
Arrow ok.
Heh, orada bak kurabiye şeklinde.
Hatta onun dizisini izlerdim. Belki aralarınızda izleyeniniz vardır. Ha evet, kurabiye şeklinde olanı almak için bizim kurabiyeye ihtiyacımız var. Kurabiye yapmak için de ekmeğe ihtiyacı, ekmek yani şeye, buğdaya ihtiyacımız var.
Buğdaya ihtiyacımız var.
Ve bir de tabii ki de şeye.
Kakao.
Dur bir şunu şeye koyacağım şuraya.
Buna <laughs> ha tamam.
Ha, güzel olmadı mı?
Tamam oo.
Bir de şurasına şunu
Ben sadece şunu koydum sandım ha.
şey bizim şey buğdayımız chestlerde vardı ama bence bir köylüleri de kontrol edelim mi Batu?
Aynen aynen.
Ben aynen bir köylülerimizin yanına da gidelim.
Zaten orada kocaman bir tarlamız vardı. Oraya da bir bakalım.
Bu arada daha çok Game of Mods görmesini istiyorsanız arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Çünkü biz bu seriyi bitirmeme kararı aldık. Aldık değil mi?
Yani <laughs> bitmeyecek bu seri.
<laughs> Yani bu seri ne kadar mod çıkarsa çıksın ekleyeceğiz. Yani bizim sevdiğimiz modlar, öyle her önüne gelen modda yapmıyoruz.
Yani
Bu ne yapıyor? Çalışıyor musun? Evladım ne yapıyorsun?
çalışıyor abi, ben onu
Aa, tarlanı kırdım. Sakın kızım.
gördüm abi, gördüm ben onu çalışırken.
Dur.
Çalışkan bir kişi.
Bakalım. Ne? Lan oğlum bunun içinde hiçbir şey yok.
<laughs> Abi o ne yapıyor biliyor musun? O içine sokmuyor. Bak şu buğdayları. Ana bir dakika, bu onları alıyorsa nereye atıyor?
Chestlerine bakacağız, gel.
Chest'ine koyuyor olabilir aynen.
Bu chest şey oduncunun. O bizim evin orada. Onu az önce kontrol ettim video girmeden.
Şu bununki bu.
Ha, iki tanecik var la.
Şerefsiz, şimdi ben onun hesabını sormaz mıyım? Gel lan buraya.
Ne yap? Gel. Gel. Ne yapıyorsun sen?
Sen... Abi içinde de iki tane var şu an.
Bu çalışmıyor Batu. Bunun bence ipini keselim ve bunun kapısı da gitmiş. Yo, kapısı duruyor yerinde.
Bakayım.
Az önce yoktu bu kapı. Al, bu kapıyı da mı çalıyor ya?
Abi değişik şeyler oldu. Bu neyse, bundan hani buğdayımız biraz hani şu sarı buğdayları da biz toplayalım abi gel.
Batu, bunlar bence başka chest'e koyuyor olmasın. Allah aşkına bir gelir misin? Abi biz bu şeyi madenci yolladık madene.
Geliyorum abi.
Abi adam bir tane taş, kırık taş getirdi. Bir tane ok, 9 tane çürük et.
<laughs> Bunu mu getirdin lan?
3D'sine bakalım.
Lan salak, bunu mu getirdi getire getire. <laughs>
Abi bunlar sevişmekten çocuk şey yapmaya vakit bulamıyorlar.
Tabii bunlar var ya sabah akşam pompa.
Ama çocuklar öldü gençler. Geçen bölüm görmüştüm.
Aa ok, tamam ok da bak lazım. Heh, aldım. Abi şimdi.
Sabah akşam sabah akşam yat kalk ya şey yaparsanız.
Yani işe tabii vakit kalmaz. Abi biz kendimiz toplayalım. Ondaki iki tane şeyi de alalım.
Ben aldım ya.
Ha, tamam. Ben de şuradan biraz toplayayım yani. Biz çalışacağız artık yani.
Başka çare kalmadı.
Bunlar niye çalışmıyor Batu ya? Bunları araştıralım biz.
Onlara bir ayar vereceğim, sen merak etme.
Aa bir de 3 tane karpuz şeyim varmış. Dur şuna ona vereyim de bari eker belki kafasına eserse.
Şerefsiz abi.
Tohumları vereyim. Ana bakın civcivler annelerinin yanına gidiyor. Gelin benimle gelin de bunun yanında kalın. Yok bu değil de.
Buğdayımız oldu biraz.
Neredesin la çalışmayan? Allah belanı vermesin seni bak vurmadım dua et.
Yazıklar olsun. O kadar yatırım yaptık size, çalışmıyorsunuz. Öküzler. Hepsi tam bir öküz bunlar, tamam mı?
Pişmiş tavuk bile var la, bu ne ara pişirdi buldu da.
İşçileri. Acaba ilgilenmiyoruz diye mi böyleler ya? Hani ilgi istiyorlardır belki.
Ne bileyim oğlum ne ilgisi, ne yapacağız? Bunlarla yatıp kalkacaksak biz niye bunları yaptık? Ya bunlar bu iş.
Abi gel şu kafandaki ne çok. O ne öyle ya?
Ya ben çok seviyorum, sen sus.
Burası hapishanemiz miydi?
Ha şey.
Burada bir mahkum vardı sanki. Nereye gitti o?
Aha içeride işte. Za öyle her deliğe girersen Batucuğum öyle kalırsın orada, tamam mı?
Ya.
Sana şimdi
Şimdi Burak
gel tamam. Bizim buradaki mahkum kaçmıştı değil mi?
kaçtı galiba abi onun.
Biz bir de bu geçen hafta Interplay'de arkadaşlar Game of Mods oynarken bundan da bayağı bir kullandık.
Of.
Yayını Interplay'in kendi kanalında izleyebilirsiniz.
Aynen öyle.
Yayın aktarıldı oraya. Oradan izleyebilirsiniz derken Batucuğum 4 tane buğdayımız var. Bence
Tamam bende de var abi 7 tane, gel eve gidelim.
eve TP mi atacaksın? Bence direkt.
Ben uçacağım direkt eve.
Ha, sen Hulk oldun.
Sinek olup.
Ha, doğru.
Yok sinek sinek sinek.
Aynen Hulk olma da.
Hulk he, etraf kontrol edemiyorum.
Ya bir de Allah aşkına şu şeyi de bulsak Batu ya. Neydi onun adı? Bu ne ya, ben ne oldum?
Ne abi?
Ana ben çok değişik bir şey oldum.
Neredesin?
Dur.
Ana sen ne oldun biliyor musun?
Arı olayım ben.
Salyangoz oldun galiba.
Ha, arı olayım dur.
Uçamıyorsun. Ha şu an ara oldun.
Hop uçuyorum şimdi.
Hani şu en çok çalışan biliyor musun? Şu oduncu. Çok çalışıyor gerçekten.
Aynen ya. İyi ya, biz diamondları yapamıyorduk.
İçinde bayağı bir.
O kendi yapıyor, ne güzel. Bir de şuraya videodan sonra kırarız ya Batu.
Yani
Şurası artık çok görüntü kirliliği haline geldi.
tamam. Tamam tamam.
Zaten şunlarla bir şey yapmıyoruz.
Eve gir.
Allah'ım ne kadar güzel gözüktü ev. Ya gençler gerçekten Game of Thrones çok güzel bir seri ya.
Harbiden şimdi.
Ya mod paketini hala istiyorsunuz ama sanmıyorum.
<laughs> Yani. Veririz ya yakında.
Yakında belki bir ihtimal.
Veririz.
Aa, yakında bir ihtimal derken arkadaşlar harika bir site yaptık Batu'yla.
Eyo.
Yani BB Medya bünyesine giren bir site de tasarımını Batu'yla ikimiz oturduk. Bayağı bir uğraştık. Yani tasarımı çok güzel oldu.
Yani gerçekten mükemmel.
İçeriği de çok güzel. İçeriğini Batu yapıyor kendisi baştan sona.
Yani bayağı bir uğraştık onunla. Hani onun haberini çok verdik.
Yani
Şu gün açılacak, bugün açılacak falan ama.
açılacak ama işte yoğunluk yani. Ben artık yeniden ajans işine baş. 36 tane burada bu buğdayımız varmış, ben aldım.
Ha tamam abi yeter o zaman.
O zaman şu kakaolarımızı alalım Batucuğum.
Tamam kakao bende var 18 tane.
Ha.
Sen de topla biraz. O kırmızı olanlar olgunlaşmış kakaolar.
Allah Allah. Bu kakaolar ne ara geldi buraya? Allah Sanki birisi geldi de ekti videodan önce.
Bunları da hiç anlamadım ya. Allah aşkına. Yani müdürün kim ekmiş olabilir ki acaba, bilmiyorum.
Acaba ya.
Hiç tahmin de edemiyorum yani.
Ben de edemiyorum. Ya bu Game of Mods oynarken çok zevk alıyorum. Arada çok zevk alıyorum, arada çok sıkılıyorum.
Geçen bir tane bölümümüz vardı, sıkıcı bir bölüm.
Ya evet, bundan önceki bölüm ama şeyden dolayı gençler. Dedim ya işte çalışmaya başladım. Yani çalışmak yani tam böyle şey değil.
Yani geç saat olmuştu zaten.
Nasıl desem böyle maaşlı bir işten öyle bir şey değil. Kendimi geliştirmek için gittiğim bir yer. Afgan Rasulov'la birlikteyiz. Orada yani kendimi grafik tasarımı daha daha iyi geliştirmek için gittiğim bir yer. Zaten onunla ilgili de videomuz gelecek yakında. Yani yeni birkaç tane kanalım gelecek.
Tamam, eve de gel abi.
Açacağız. Öyle yani sonra günlerde anlatırız, boş ver şimdi.
Şuraya götür.
Kakao yapımını mı göstereceksin?
Şimdi abi kakao şey bu neydi onun adı?
Bak ben şuraya 10 tane koyayım. Hatta ne 10 bayağı bir koyalım.
Bak ama onu dur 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 dur. Kaç tane var? Kaç tane? Ha, oraya da koy.
Var var.
Tamam, şeyi de koy oraya.
Kakaoları da koyuyorum.
Kakaoları da koyduk. Kurabiye oldu işte. Bunları al.
64'lük oldu. Hatta 2 64'lük oldu.
Tamam. Al şu okları da al. Şöyle 50 tane ok vereyim sana. Tamam, al onu kurabiyeleri. Heh.
Hı.
Okları ben şuraya diziyorum. Sen de üstüne koy bunu. Tam üstüne.
Tam üstüne derken ha şuraya, tamam.
Şu, gel benden taraftan.
Tamam gördüm.
Öyle değil öyle. Ne yaptın abi?
Ne yaptım?
Şeyine koydun, soluna koydun.
Onun şeyde öyleydi. Nasıl?
Yo, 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 üstüne koyacak. Dur. Nasıl alacağız bunu? Ha, aldım ben.
Nereye koyuyorsun?
Şurasına diz.
Ha.
Hah.
Tamam bir dakika.
Hı.
Şimdi bizim daha okumuz yok.
Bayağı bir ok.
Bizim çok tüyümüz var.
Bende bir sürü ok var abi.
Aa, flintimiz yok bizim.
Bayağı bayağı ok var bende. 64'lük var, 50'lik var.
Aa tamam, bu bayağı bir oldu.
Kule baskınlarında hep iskeletlerden düşüyor.
Aynen. 17 tane oldu da dur ya, bizim şurada olması gerek okumuz.
Yeter ama abi ya fazla.
64 tane de okumuz var ama bize lazım olur.
Şöyle az daha koyalım.
Ya 32 tane daha koyabilirim. Yarısı sana yarısı bana.
Tamam hadi koy abi.
Daha 43 tane.
Bu arada bu klonlayıcı ok, bir de şeyler var hani böyle patlayıcı oklar falan. Arada iskeletler bize vuruyor yani, patlatıyor her yeri.
Ha, onlardan yapalım mı şimdi?
Bakayım nasıl yapılıyormuş.
Baksana bir.
O şeyle yapılıyor. Ender, işte, flaming, piercing. Yakan ok var bir tane. Zehirli var. Patlayan da şu piercing herhalde. Aynen, ya da şu Ender. Ender Pearl'ümüz var mı?
Var var. Var.
Diamond'ımız var. Tamam, Ender Pearl.
En alttaki chest'i aç. Sağ en alttaki chest'i aç. Orada var hepsi.
Ha aynen, Ender Pearl de var. Diamond da var. Tamam. Abi şimdi ok bende kaldı biraz daha.
Dur şunları yanlış koydum bir saniye.
Sen onu yap.
Bunu alamıyorum.
Elini boş yap. Shift sağ tık.
Hı, ağlıyorsun şu an.
Tamam, 64'lük oldu Batu şeyimiz.
Tamam.
Yarısı sana yarısı bana.
Şimdi ben şunlardan yapayım bir tane. Bir dakika. Şunu bakacağım nasıl yapıyor. Bu galiba patlayıcı ya. Ha bir de şu lazım okları atmak için. Dur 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 dur. Onu hemen.
Dur. Tamam, onu da yapalım. Şunu bir şimdilik şöyle koyayım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane deri lazım.
Kurabiyeleri buraya.
Bir tane ok çantası yapacağız.
Var var. Aa dur. Benim Hexxit'te vardı. Az önce bugün de Hexxit'te bugün çektim. Bugün upload edince aklım karıştı. Var, iki tane var.
Çürük etimiz yok mu?
13 tane çürük etimiz var.
Tamam çürük etimiz. Tamam çok iyi.
Şuna koysak çürük etleri.
Yo, yo, çürük eti direkt versene abi onları bana.
Ah, altı attı.
Yetmeyecek ama biraz daha lazım.
Dur bakalım ben şurada da var backpack.
Backpack'ime bakayım ben.
Burada da vardır illa ki.
Aa bende 9 tane daha çürük et var. Tamam bekle.
48 tane buldum.
Deri mi çürük et mi?
Çürük et.
Ha tamam çürük etleri ben pişmiş hale getireceğim bekle.
Al, altına attım. Ben de o sırada şu envanterimi bir düzelteyim. 6 tane şeyimizi de şuraya buraya geri koyalım.
Burada ısınsın bunlar. Şimdi abi bak.
Şu teknelerimizi şuraya koyalım.
O modu da anlatayım. O ok çantasını yapacağız. Göreceksiniz zaten birazdan. Ok çantasına crafting'den koyacağız şeyleri, okları. Direkt üstte şey çıkacak zaten. Burak abi hoşuna gidecek insanların. Üstte böyle hangi okun sende bulunduğu çıkacak. Görürsün şimdi dur. Mükemmel olacak.
Çok güzel. Batu, bir de bizim şey bulmamız lazım ya şey modunu. Şu Hexxit'te kullandığımız şey var ya, envanterleri düzenlemek için.
Ne? Ha biliyorum ben onu tamam.
Biliyorsun da 22 bölüm oldu Müslüman.
<laughs> 22 bölümdür kurmuyoruz. Benim de bir tane eğlenceli mod serim var ya, onda da şey yapıyorum abi.
Bak bak reklamını yaptı.
<laughs> Evet sanal reklam yapıyorum.
Şaka yapıyorum yani.
Evet, Timber mod kuracağım diyor.
Batu'nun kanalına hala abone olmayan varsa açıklamada linki mevcut.
Evet, Timber mod kuracağım diyorum abi.
Girip
Hep unutuyorum. Nedense 10 küsur bölümdür kurmuyorum yani. İnsanı kandırıyorum öyle.
duydunuz.
Şimdi kılıca bak, bir de şey kılıcı almış.
Aynen şey gibi lan.
Müslüman.
Vurmuyorum ki ben sana.
Ha ben acıkmışım.
Ya.
Tamam. Bak bunu göster. Neresin?
Dur geldim bir dakika.
Bak şu. Bu şekilde yapılıyor. Al onu abi sen.
Bu ne?
Şimdi onu ne yapıyorsun biliyor musun? Bak onu oraya koy.
Ne? O nereye koyayım?
Koy bir herhangi bir yere koy abi.
Koydum.
Şimdi onun yanına mesela şöyle göstereyim. Şöyle oku koyarsan oyun içine girmiş olur. Al onu tekrar.
Aa,
Şu an neyi aldın? Ha aldın çantayı. Dur bakayım.
aynen.
Okula çantayı mı aldın yoksa sadece şey mi? Shift'e basıp mı aldın?
Aa evet. Dur.
Geri koy abi. Oku geri. Dur. Ha tamam böyle.
Tamam.
Ver bakayım çantayı, girmiş mi içine?
Girmiş girmiş.
İçinde yazıyor zaten abi hani. Ha aynen girmiş. Bir tane normal ok var. Bir tane ender oku var. Şimdi buna bir de şey koyacağız tabii. Çiftleştirme oku koyacağız. Var mı sende? Bende var. 2 tane.
13 tane, 64 tane var.
Ha, gel onları da koy buraya.
Dur bir şeyleri bir şunları bir çöpe atayım.
Bazı şeyleri artık gereksizler çok canım sıktığı için atıyorum.
Çöpümüz de var burada. Güzel çöp.
Aynen.
Gel at şuraya.
Ne, şuraya koyuyorum.
Şunun üstüne. Şunun üstüne.
Çıkar mısın? Ya bunu hızlı koyma yöntemi yok mu?
Tamam. Vallahi vardır da bilmiyorum ki hani şimdi riske atma bir şeye basıp. Tamam bunu aldım abi.
Onlar seninkiler olsun.
Şöyle.
Şimdi o çantadan yapmamız lazım değil mi?
Al işte.
Kaç tane daha şey fırınımızda?
Aha.
Daha yok mu? Hepsini aldın mı?
Bakayım. Abi şu an 64 64 girmiş içine zaten iki tane durdu. Bayağı oldu. Tamam bırak.
Ben şu yumurtaları atacaktım az önce ya.
Sen buna bayağı bir koymuşsun ya içine.
Tamam. Bende var 36 tane de ok var. Hadi hazırla.
Tamam abi yeter bu kadar gel.
Ya ben de yapacağım.
Bir tane yay. Yay var mı yay? İlk önce sen onu sorsana bir yay.
Ya chest'e bak bakayım kaç tane var. Şunu aç.
Ana.
Gözüne girsin.
Bunu birleştirip birleştirip koyalım.
O enchantlı benimki.
Tamam ben bunu birleştireyim.
Bakayım deneyeyim. Aa, atmıyor bunlar.
Ona niye atmıyor biliyor musun?
Enchantlı diye mi?
Çünkü elinde çanta yok.
Ha, çanta, bana çanta ver.
Sana da bir çanta yapalım.
Şu altta 48 tane şey var.
Al.
64'lük şey var.
Bak şimdi, tamam çantayı al. Eline oku al bir de üstteki şeyi göreceksin zaten.
Ender Pearl'ü geldi la.
Üstte bir şey çıktı mı üstte?
Ha, çıktı.
Orada hangi okun atabileceğini seçebiliyordun ama tuşunu unuttum abi. Kontrollerden ayarlanıyordu herhalde.
Ya Batu yani yuh.
Seç.
Ender Pearl'ü var.
Seçmeni.
Dışarıda atayım mı bunu?
Dışarıda at bakayım, patlıyor mu? Bana at bakayım, dur gel.
Dur dur, tavuklara atalım. Suikast yapalım tavuklara.
Tamam at bakayım.
Oha, bu Ender Pearl'ü şey ne olur sence rahatsız.
Aa. Şey var bir de, dur Diamond'lı yapıyor bekle.
Oho, bana gelen yumurtanın haddi hesabı yok Batu. Oha, aralarına tavuk karışmış la.
Ben biliyordum onu, seni trollemek için yaptım.
Ya yalancı.
Yemin. Tamam şunları da koyuyorum. Bu kesin bu abi tamam.
Ve geçmiş olsun seçtirmiyor. İlk yer boş çıktı.
Buldum buldum gel gel. Ha onun dur kontrolüne bakayım neymiş ya.
Dur bir dur. Sen bakarken ben de şuradaki bütün yumurtaları çöpe atıyorum.
Tamam at abi.
İpler de kim vurduya gitti <laughs> arada.
Bu drop item Q ile var. Dur. Bekle abi. H, Y, F Hero Swiss, M, K, M, R, T, T, R, Son streaming multiplayer movement. Onu versene abi, ben kendim bulayım onu.
Al.
Hemen hemen bulurum. Elime ok alıyorum. Şimdi dur. R'ye basınca iki el oluyor. Buna basınca şöyle oluyor. Dur iki ele bir koyalım bunu. Hani belki olur öyle. Şöyle şeye basınca falan hani değişmesini bekliyorum ama. Nerede ya? Aa ne? Buldum.
Hangi tuş?
Z.
Z mi?
Hı hı. Ah.
At.
Attım.
Yayımı da atsaydın.
Oğlum, Hanze.
Hem zoom yapıyor hem değişiyor abi. Şimdi
Sana attım yemedi. Şimdi hayvan arayalım o zaman.
hayvan arayacağız ve çiftlik mi yapsak bir de? Direkt klonlayalım mı yoksa çiftliği öbür bölüm mü yaparız?
Öbür bölüm yaparız çiftliği ya.
Tamam şimdi klonlayalım o zaman.
Çünkü artık 20 dakika ya.
Tamam o zaman Dolly bulacağız bir tane.
Bir dakikamız da geçti.
Bir tane koyun bul abi, koyun yapalım.
Oğlum gel, şurası hayvanat bahçesi gibiydi en son geldiğimizde ama artık yok.
Aynen orada bir yerdeydi. Nasıl yok?
Şeye olalım. Ha dur, tavuk olmaz. Tavuk zaten bizde bulunan.
Ono, o ne lan, akrep mi o?
Nerede?
Aha.
Dur ya, direkt arı olsana.
Scorpio aynen akrep. Aa akrep olacağım. Yavruları çıktı.
Nerede la? Aa, dur.
Çabuk yanıma gel.
TP Batu 05. Bu arada like.
Kendi like atmayı unutmayın.
Nerede?
Abi kendi çıktı. Şey kendi öldü yavruları.
Şu sen misin?
Ve şu an ben normal senim. Burak'ayım. Baksana akrep, bunlar yavru.
Oha.
Kendisi kocamandı. Bir öldürdüm 3 tane yavrusu çıktı şeyin.
Aa, isim ver diyor.
Ana burada da bir tane vardı. Ben de onu yakalayayım.
Aa bak. Ana peşime takıldı la.
Dur dur dur. Dur dur.
Batu bak. Batu soktu mu beni?
Tamam Batu akrebi dedim. Ana beni de mi soktu yoksa?
Ana üstüne yapıştı.
Ana.
Dövme gibi la.
Batu akrebi dedim ismine. Aa sağa tıklayınca bıraktım dur.
Ben aa Batu sana kötü bir haberim var.
Ana Batu akrebi. Allah aşkına. <laughs> Sen ne koy? Ne oldu abi?
Okları şeyden çıkardım. Çantadan.
Ha tam koyarız. Şeyin yok mu? Aç abi crafting'ini E'ye basıp.
Ha doğru, tamam doğru.
Yanına koy oluyor.
Tamam oldu. Ha gitti galiba.
<laughs> Ozan bunu bize...
Bendeki gitti.
Ne nasıl gitti?
Ne bileyim. Bıraktı beni.
Yo burada ya. Ozan aha burada.
Tamam da beni bıraktı.
Abi sağ tıklayınca geri alabiliyorsun.
Ha gerek yok. Gitsin.
Tamam Batu akrebi oldu.
Ozan kendi çaresine bakar. <laughs> Aha kurt var burada. Deniyorum kurtta.
Aa köpek mi?
Kurt kurt.
Dur dene tamam onda dur bekle.
Çık. Oha.
Ana klonladık. İnek klonla gel Allah aşkına inek klonla gel. Şu ineği klonlar mısın?
Çık önümden.
Allah.
Ana. Dur dur dur.
<laughs>
Klonlana bir daha klon. Yok klonlanmıyor.
Yo, abi yavruyu klonlamıyor. Öküz müsün?
Ana.
Tövbe.
Salak.
Dur buna kemik vereyim ya.
Senin kemiğin var mı?
Bekle bekle. Var.
Aa köpeğimiz olur.
Aha. İsmini şimdi ne verelim? Bunun tabi isim etiketi lazım. Şimdi yavrulara kemik verelim.
Ve ben de acıkmışım.
Evet şu an hayvanseverlik yapıyoruz. Yavrulara kemik. Bak nasıl kalpler çıkıyor baba. Şuna vermedik ha.
Artık hayvanları şey yapmaya son çiftleştirmeye.
Gel.
<laughs> Klonlama yöntemiyle.
Bunlar hep bizim.
Acaba bunların ömürleri ne kadar Batu?
Bunlar burada. Aa klon <laughs> bunlar. Vallahi aslında modda bir gerçekçilik varsa bunlar ölür uzun zaman sonra. Ve şunu patlayan ok buydu galiba. Gelsene abi neredesin?
Arkada kaldım. Bana TP at. Ben koyun arıyorum.
Tamam Burak. Abi şimdi bilim adamı değiliz biz. Koyun yapmamıza gerek yok ama.
Onu da deneyelim, bitirelim yavaş yavaş.
Yapalım ya. Şunu de şey mürekkep balığını deneyelim gel.
Dur, içeriden yapıyorum.
Bence olmaz çünkü onun hani yavrusu yok gibi.
Vurdu vurmadı gibi oldu da bir kez daha deneyeceğim.
Vur bakayım bir.
Oğlum,
Olmuyor mu? Olmuyor abi gel. Şunu çantana koyacağız gel bakayım. Çantanı ver bana.
ya boş ver, yürü hadi arayalım da.
Patlayan oka bak. Boş ver sen koyunu boş ver gel.
Ya, dur.
Koyun çünkü bulamayız.
Al çıkardım, ver bana.
Ah. Giriyorum içine.
Nereden buldun la bunları?
Yaptım evde. Bir tane diamond bir tane ok lazım.
Oha, Diamond'la mı yapılıyor bu?
He bir tane diamond koyun.
Hadi be.
Kesin patlayıcı ok.
Öldün direkt. TP at.
Tek attı lan.
9 vuruş yaptı. Attın mı?
O zaman güçlü ok herhalde bu. Ölümcül atak dedi okla. Attım TP. Bir yere vur bakayım.
Bir hayvanın üstüne deneyelim o zaman.
Tamam o zaman kime atalım dur. Mürekkep balını boş ver abi gel.
Ya ona hiç suda vuramıyorsun ki.
Şöyle gel.
Tavuk var. Tavuk da boş.
Ha şu tavuk.
Bence büyük bir şey de deneyelim. Aa gel, koyun buldum. Gel gel, bayağı bir koyun var.
Harbi mi?
Gel TP at.
Gördüm gördüm seni.
Dur. Yok oğlum. Ama iki tane şey çıkarttı.
Tek atıyor.
Yani,
Direkt öldü. Ya bu güzel. Ha tamam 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 şey. Hasılatı çok çıkartıyor herhalde. Anladın?
galiba. Dur şunu da deniyoruz. Dur şunu da klonlayayım, çık.
Bunu dene bakayım.
Ana bunlar daha tatlı la.
<laughs> Evet, koyun da klonladık. Tam bir bilim adamıyız ya. Tam bir bilim. Bak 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 Burak'a bak. İyice şey yaptı.
Neyse arkadaşlar.
Bunlar bol.
<laughs> Bir bölümün daha sonuna geldik. Daha fazla Game of Mods videosu izliyorsanız videoya like atmayı, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.